Merhaba arkadaşlar. Şimdi Yağız'la yeni bir oyun yaptık. Yağız oradan oyuncaklarını gönderecek. Burada havuzun içine dolduracağız hepsini. Başlayalım babacığım. Gönder bakalım. Şimdi sırada ne geliyor? Işıklı ambulans. Ama onu çalıştırman lazım yoksa gitmez. Birazcık buraya koyalım. Işıklı ambulans da gidiyor. Takla atacak buradan. Düştü. Başka ne geliyor acaba? Küçük traktör geliyor ve çok hızlı bu. Oh! Başka başka bir tane yarış arabası geliyor. Ambulansın üstüne düştü. Beton mikseri geliyor, beton mikseri geliyor. Bu da düştü ya. Başka başka ne varmış? Kırmızı araba.
Gitti gitti.
Tamam. O neymiş?
Gitti gitti.
Ha, ikisini yarıştıracaksın sen değil mi babacığım? Hangisi kazanacak acaba? Geliyor, geliyor, geliyor. Kırmızı araba kazandı ve kaza yaptı burada babacığım. Ama bu buraya sıkışmış tekeri onu. Başka savaş tankı geliyor.
Bu tankı.
Gidiyor, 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 gidiyor. Bu da buradan atladı. Bunu kapatalım buradan. Sarı otobüsümüz geliyor.
Hayır yapma anne.
Tamam babacığım ama bu gitmiyor ya, o yüzden yaptım bak. Oh, düştü.
Yapma dedim mi? Yapma.
Tamam babacığım.
Ya, anne yapma diyorsun.
İtfaiye geliyor. İtfaiye de havuzun içine girdi. Bunları da gönderebilirsin babacığım.
Ah,
Ambulans. O da gitti ve kaza yaptı babacığım. Ben bunları sana getireyim, sen gönder, tamam mı babacığım? Kocaman itfaiye kaza yaptı orada. Başka başka. Çiftçi kamyosu gidiyor. Bunları buradan çekelim birazcık. O ne babacığım? Birazcık ittirmen lazım böyle.
Hayır ittirme anne ya.
Tamam babacığım. O da kaza yaptı. Başka ne varmış?
Beton mikseri. Kırmızı araba. Mavi araba. Aynısının sarı kamyonu. Bunların hepsi düşüyor babacığım ya. Ambulans gitti. O da kaza yaptı. Bunu da gönderebilir misin babacığım?
Bunlar gidecek.
Bakalım hangisi geçecek. Bu yavaş gidiyormuş. Bunu göndermeyelim. Bunu da gönderebilirsin. Tamam. Bunu gönderelim mi? Otobüs niye kaldı babacığım? Bu da kaldı burada. Bunun etiketi çıkmış babacığım. O yüzden kalmış bu. Çarpacak ona, ikisi de düştü. O da ona çarptı. Çok zincirleme kaza olacak burada sanki. Onu da gönder bakalım. İkisi yarışsın mı babacığım? Gönder bakalım onu. 1, 2, 3. Beton mikseri daha hızlı gitti. Bu traktör de çok hızlı gidiyor. Evet, bu traktörü buradan gönderirsen bu da itebilir babacığım. Gidiyor traktör, hepsini devirecek.
Şimdi de
Bu da hızlı gidiyor. O da ona çarptı. Bakalım tır mı hızlı gidecek, o mu hızlı gidecek? Gidiyor gidiyor. Bu da yolda kaldı babacığım ya bugün.
Bu kim ya?
Dinozor gidiyor babacığım.
Bu da kim? O ne çiçek?
O da ona çarptı. Burada çok fena zincirleme kaza oldu. Hepsi birbirini itiyor ve buraya kadar geldiler. Sonra ne gönderelim babacığım? Bunların ikisi yarışsın mı?
Buraya.
O gitmiyor babacığım, o sıkışmış tekeri. Yavaş gidiyor bak. Bunların ikisini bırakayım mı? Hangisi geçecek acaba? Mavi ile kırmızı, mavi geçti. Başka ne gönderebiliriz? Oyuncaklarımız bitti babacığım. Aa, Şimşek McQueen var burada, robot olan.
Ah, bu da gidiyor bak.
Bu da böyle gidiyormuş babacığım. Burada kaldı. Arkadaşlar, kanalımıza abone olur musunuz? Bir bay bay yapar mısın Yağız?